Hanımlar, yüz bin T L'nin sahibini gerçekten çok merak ediyorum. Puanlar konusunda da sabırsızlanıyorum.
Biz de çok merak ediyoruz gerçekten kimin birinci olacağını. Ama ilk önce sana vereceğimiz puanları görmen gerekiyor bunu öğrenebilmeniz için.
Hanımlar, hepimizin heyecanı dorukta. Büyük finale sayılı dakikalar kaldı. Haftanın son puanlamasında kutulardan neler çıkacak çok merak ediyorum. Deryacığım, yüksek puan beklediğin kim var?
Kimseden beklemiyorum. Gerçekten kimseden beklemiyorum. Çünkü herkes kendi puanını korumak isteyecek.
Herkes adaletli olacak desen daha doğru olur. Çünkü ilk günden beri sen de puanlarını verdin. Ee, ve adil olduğunu ben açıkçası asla düşünmüyorum. Ee, bunlar aslında senin gerçek anlamda hak ettiğin puanlar olacak. Buna emin olabilirsin.
Adalet, adalet evet dediniz. Hak, hukuk. Bu puanlardan sonra gerçekten göreceğiz. Ben çeyiz çeyiz dedim. Çeyizimin altını doldurdum. Masa dedim, masamın da altını doldurdum. Bakalım.
Kimseden yüksek puan beklemiyorum dedin. Sence kutulardan birler ikiler mi çıkacak?
Valla bir veren de olur, iki veren de olur.
E orası hiç belli olmaz. Belki de gelinler seni şaşırtırlar. Puanları görmeye kiminle başlayalım?
Sera ile başlayalım.
Seracığım, puanını açabilirsin.
Benim sana puanım. Sebebine gelecek olursak bu yarışmaya ilk başladığım gün kendime bir söz vermiştim. Ee, herkese adaletli olacağıma dair bir söz vermiştim. Ee, benim evime iki puan vermiştin. Asla senin gibi etkiye tepki yapmıyorum. Ee, eğer etkiye tepki yapsaydım etkine tepki yapardım gerçekten. iki puanı verme amacım evinde gerçekten hiçbir şeyi beğenmedim. Ee, sadece avizeni ve küçük minimalist parçalar vardı. Hani bütününe baktığımda hiçbir şeyini beğenmedim. Ee, sofranda bir konsept bulamadım. Sonuçta bir konsept hani belirlemen gerekiyordu. Gün mü, yemeğe mi geldik anlayamadım. Ee, çok fazla çeşit demek e, güzel demek değil benim gözümde. Çok fazla göz yorucuydu. Çeyizin konusunda e, hakkına giremem. Evet, çok fazla çeyizim vardı ama hep tekrarlayan parçalardı. E, ve ben senin bana yaptığını yapmıyorum. Evinin hak ettiğini ve senin hak ettiğin puanı sana vermek istedim. Teşekkür ederim.
Ee, Bana yaptığın saygısızlıktan dolayı iki puan senin içine dert olmuş. Neden diye sorarsan Rümeysa'nın evine de Hivda iki puan vermişti. Ama Rümeysa hiç bu kadar gündeme getirmedi sen gibi.
E, saygısızlık yaptığımı tekrar tekrar söylüyorum.
Çarşambadan beri sürekli.
Düşünmüyorum. Sen zaten bilinçli bir şekilde geldin o sofraya. Her şeyim gerçekten uyumluydu ve güzeldi. E, gözünün korktuğunu düşünüyorum ve bir şey bulmaya çalıştığını düşünüyorum.
Yani benim de masam bana göre bugün gayet önem...
E, o sana göre, o sana göre sen her şeyimi beğenip bana iki verdin.
<clears throat> Benim masam da gayet bugün uyumluydu. Yöresel e, lezzetler vardı.
Ee, bir saygısızlığa takmışsın ama asla ben evime gelen e, bir misafire, düşmanıma bile yemek hazırlamışlığım vardır benim. Hiç kimseye o şekilde bir saygısızlık yapmam. Senin o bakışından, o tavrından dolayı bunu yaptığımı düşünüyorum. Sen her şeyimi beğendin. En azından ben beğenmediğim şeyleri Dile getirdim. Beğenmediğim şeylere rağmen sırf emeğine bu puanı veriyorum. Çeyizinin çokluğuna veriyorum. Ve ben bu puanı gerçekten hak ettiğini düşünüyorum.
Yani çeyizimin gerçekten e, çok olduğunu kabul ettim sonunda.
Tekrarlayan parçalarla birlikte çokluk.
Tekrarlayan yani derken ha,
Çokluk yeterli bir e, tabir değil. Onu da sana söylemek istiyorum.
gayet yani e, farklı farklı modellerde gayet ürünler vardı.
Sana göre.
Bana göre gayet de güzel yani ben çok seviyorum çeyizimi. Sen beğenirsin beğenmezsin.
Sevmeye devam et o zaman.
Önemli değil çünkü bu çeyizlerle ben yaşıyorum.
Evet, sadece senin yaşadığın doğru.
Derya, ilk kutudan tahmin ettiğin puan çıktı. Şimdi kiminle devam edelim?
Hivda yani Hivda'dan bekliyorum. Hivda açması da olur yani şu an <laughs> söyleyebilirim de puanını size.
Biz yine de açıp görelim. Bakalım kaç puan çıkacak.
Benim sana puanım
Zaten söyleyecek söz yok biliyordum yani.
e, tahmin etmiştin.
Sana bir puan verdiğim için aynı şekilde bir
Doğru tahmin. Doğru tahmin. Aynen öyle.
Hivda biz senle bana herhalde aynı.
garezi var aynen. İkimize
Sağlık olsun.
Dert oldunuz ikiniz de.
gıcık kapmış.
Yok, sağlık olsun. Ben yorum yapmamıştım zaten.
İkiniz de e, ikiniz de içinize e, benim içime dert olmuştu.
Hala yapmıyorum da.
Aynen doğru dediğiniz doğru. Bence herkes hak ettiği puanı aldı.
Sana göre öyle ama ben hiç düşünmüyorum.
Düşünmüyorsan o senin kararın. Bir şey diyemem.
Derya, anlaşılan kutudan bir puan çıkmasını bekliyordun.
Aynen doğru tahmin yaptı.
Yani aslında gelmeseydi de olurdu. Sadece kutuyu puanı yollasaydı da olurdu. Zaten ben biliyordum.
Al canım. Al.
Biliyordum.
Al bir. Görüyor musun bir?
Saygısızlık, tavır, ergenlik yani çocuk gerçekten büyüyememiş yani.
Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Bir puan.
yirmi bir yaşında olduğunu gerçekten çok belli ediyor.
Bir puan. Görüyor musun?
Çok yaşına göre çok çocuksu, saygısız.
Görüyor musun?
Kendini e, yükseklerde egolu bir şey zannediyor ama durum vasat, durum vasat.
Hiç de bile. Hiç de bile.
Derya, ilk iki kutudan da beklediğin puanlar çıktı ve üç puana ulaştın. Geriye Merve ve Rümeysa'nın kutuları kaldı. Hangisini açalım?
Rümeysa.
Rümeysa'cığım puanını aç lütfen.
Benim sana puanım
Yani söyleyecek çok söz yok. Ee, zaten söyledim kutular baştan açılmadan önce. Herkes kendi puanını korumaya çalışıyor.
ee, yok, kendi puanımı korumak değildi aslında. İlk gün e, verdiğim puandan çok rahatsızım. Çünkü ona göre her şey belirlenmiş oldu. E, daha farklı verebilirdim. Kendime verdiğim sözü ezmek İstemediğim için öyle davrandım ve sonra da devam etmek zorundayım tabii ki. Çünkü bir yerde de bir şey sağlamak zorundayım. E, ama genel olarak söylemek gerekirse ben evinde hiçbir şeyi beğenmedim. E, bana hitap etme ve uyumsuzluk çok fazla. Ben aslında çeyizine ve e, masandaki e, yemeklerine verdim. Çünkü yemek takımını falan da beğenmedim.
Neyse, daha fazla söyleyecek sözüm yok. Diğerine geçelim.
Merveciğim, toplam puanı öğrenmek için gözümüz sende. Puanını aç lütfen.
Benim sana puanım.
Yani kutular açılmadan önce zaten söylemiştim. Aynı beklediğim sonuçlar çıktı. Daha ne diyebilirim ki? Durum ortada. Yani ben o kadar çeyiz çeyiz dedim, masa dedim. Ee, sanırım bunlar görülmedi.
Yok hayır, görüldü ama çeyizin e, tamam parçalar var, bizden farklı bir iki parçam var ama diğerlerinin hepsi aynı ve hepsi çok fazla. Yani bir patikten çok fazla var, bir havludan çok fazla var. Böyle olunca çeyizin çok olmuş olmuyor. Aynı şeyler tekrarlamış oluyor.
Bu haftanın en çok çeyizi bendeydi. Aynı parçalar olmuş olur. E sizde de olsaydı madem yani.
Bizde yeteri kadar vardı, emin ol, farklı parçalar.
Yani e, benim çeyizim,
Ee, sadece de tek başına çeyiz yeterli olmuyor maalesef. Burada bir bütün konuşuyoruz, bütünlüğü konuşuyoruz. Ee, önemli olan bütünlük. Ee, bu da maalesef sende yoktu.
ben e, ben hafta boyunca çeyizde iddialıyım, masada iddialıyım dedim ki bugün de gördük aynı şekilde. İddiamın altını doldurdum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Keşke sadece masanda sen iddialı olsaydın. Senin yaptığın çok fazla bir şey yoktu. Ee, çok fazla yardım almıştın. Bence olması gereken oldu. Çünkü senin evini yorumlamaya geldik buraya.
Tamam, o senin görüşün.
Deryacığım, rakiplerinden yedi puan topladın. Şu anda puan tablosunda Hivda ile eşit durumdasınız. Şayet haftanın ödüllü oyununu ikinizden biri kazandıysa bu eşitlik bozulur. O zaman şimdi haftanın ödüllü oyununu kim kazanmış açıklayalım. Acaba bu haftanın en maharetli gelini kim oldu? Elektrikli süpürge ve artı bir puanı veda eden ilk gelin üç dakika otuz altı saniye ile Hivdacığım sen oldun.
Aa, ben de onu çok hızlı görmüştüm çünkü.
Ben kendimi bekliyordum.
Gerçekten mi? üç dakika.
Evet, üç dakika otuz altı saniye ile en uzun süre senin.
Birinciyi çok merak ediyorum gerçekten.
Ben de çok şaşırdım şu an.
Yani ben bile, yani herkes en çok benim e, daha çabuk soyduğumu düşünürken çok şaşırdım gerçekten.
Demek ki gerçekten e, şaşkınlık yaşayacağız.
O on saniye, demek ki on saniye de gerçekten önemliymiş.
Biliyorsunuz ki hız oyunlarında saniyeler, hatta saliseler bile fark yaratabiliyor. Haftanın ödüllü oyununda elenen bir diğer isim iki dakika otuz saniye süreyle ödüllere veda eden ikinci isim Mervecim sen oldun.
Ama
Biliyordum zaten. Ben kendim sonucu bekledim ama dördüncü oldum.
yine de iyiymiş yani sen, e, dakika bakaraktan.
Evet.
Merve, senin oyunu tamamlama süren iki dakika yirmi saniye, ancak biliyorsun ki dilimler eksik çıktığı için on saniye daha ekledik. Bence gayet güzel bir süre.
Teşekkür ederim. Uma- Umarım hak eden kazanır.
Ödüllere veda eden üçüncü gelin iki dakika yirmi üç saniye ile Rümeysa sen oldun.
E, bekliyorum aslında ya. Düşürdüm tekrar başladım da ya. Ondan kaynaklı.
Her yarışın bir kazananı oluyor. Bu haftaki ödüllü oyunumuzun da bir kazananı oldu. Şimdi onu açıklama vakti. Haftanın en maharetli gelini Derya mı yoksa Sera mı? Elektrikli süpürgeyi ve artı bir puanı kazanan gelinimiz acaba kim oldu? Derya gelinin süresi iki dakika on yedi saniye. Sera gelin bir dakika kırk bir saniye ile haftanın en hamarat gelini oldu.
Tebrikler.
Seracığım tebrik ederim. Şu anda neler hissediyorsun?
Ee, el çabukluğuma zaten inanıyordum. Normal hayatımda da çok hızlıyımdır. Kazanacağımı düşünüyordum açıkçası.
Seracığım hediyeni sana takdim edeyim. Gel al bakalım. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Artı bir puanı da hanene yazdığımızda puanın on dörde yükselmiş oldu. Haftanın ödüllü oyununda kazanan belli oldu. Acaba büyük ödül yüz bin T L'nin sahibi kim olacak? Şimdi büyük final zamanı.